Cebirsel ifadeler. Kare şeklindeki bir arsada kenar uzunluğu x metre olan kare şeklinde bir bölge spor sahası, kenar uzunluğu y metre olan kare şeklinde bir bölgede çay bahçesi olarak aşağıdaki gibi planlanmıştır. Kalan bölgeler ise çocuk parkı olarak ayrılmıştır. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanları toplamını metrekare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? A, x çarpı y, B, iki x çarpı y, C, üç x çarpı y, D, dört x çarpı y. Soruyu biraz açalım. Şekildeki büyük kare, şekildeki büyük kare, şekildeki büyük kare dört bölgeye ayrılmış. Bunlardan iki tanesi kare şeklindeymiş. Yani spor sahası olan bölge kare şeklindeymiş ve kenar uzunlukları x metre, x metre, x metre. Diğer yeşil bölgeler ise dikdörtgen şeklindeymiş. Bu söylediklerimizi, bu söylediklerimizi şekil üzerinde ifade edersek, şekil üzerinde ifade edersek, spor sahası olarak ayrılan bölgenin, yani karenin kenar uzunlukları, kenar uzunlukları x, x, efendim, çay bahçesinin kenar uzunlukları da, çay bahçesinin kenar uzunlukları da y, y şeklinde ifade edebiliriz. Peki benzer biçimde bu uzunluk x ise bu uzunluk da x'tir. O halde büyük karenin bir kenarının uzunluğu cebirsel olarak x artı y'ye ve dolayısıyla büyük karenin alanı da x artı y'nin parantez karesine eşit. Peki küçük karelerin alanları toplamı, spor sahasının alanı x kare, spor sahasının alanı x kare, çay bahçesinin alanı da y kare olarak ifade edebiliriz. Peki çocuk parkı için ayrılan yeşil bölgelerin alanları toplamı ki onlar ikisi de birer dikdörtgendir. Bu alanları bulmak için büyük karenin alanından, yani X artı y'nin x artı y'nin parantez karesinden küçük karelerin alanları toplamını çıkarmamız gerekir. İşte sorumuzun cevabı budur. Bu söylediklerimizi, bu söylediklerimizi tekrar cebirsel biçimde ifade ederek, ederek çocuk parkı olacak ayrılan bölgelerin alanları toplamı x artı y'nin karesi tüm büyük kareden küçük karelerin çıkarılması ile bulunacağını söyleyebiliriz. X artı y'nin karesini açarsak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi tekerlemesi özdeşliğiyle x kare artı y kare artı iki x y diye yazabiliriz. Peki burada görüldüğü üzere artı x kare ile eksi x kare sadeleşti, gitti. Birbirini götürdü. Benzer biçimde artı y kare ile de eksi y kare birbirini götürdü. Geriye sadece iki x y kaldı. O halde doğru cevap Bursa olacaktır. Yani cevap iki x y'dir.